Merhaba arkadaşlar, Paraf Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersimizde dilin kullanımından doğan türlerini ve iletişim ögelerini işleyeceğiz. Bakalım hemen beraber. Evet arkadaşlar, dilin kullanımından doğan türleri, iletişim ve ögeleri. Dil ve özelliklerine şöyle bir bakalım. Tabii önce dili bir tanıyalım değil mi? Dil, insanlar arasında anlaşmayı sağlayan, kendisine özgü yasaları olan ve ancak bu yasalar çerçevesinde gelişen, temeli bilinmeyen zamanlarda atılmış seslerden örülmüş bir anlaşma sistemidir. İnsanlara özgü bir olgudur. E hocam bizim papağan konuşuyor. Papağan konuşmuyor arkadaşlar. Ses taklidi yapıyor değil mi? O yüzden insanlara özgü bir olgudur. Sürekli bir değişim ve yenilenme içindedir. Ya hocam nasıl değişir dil? E bakıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kırk sene önce yazılmış bir edebi metni alın veya bir gazete küpürünü alın. Böyle bir okuyun. Bir sıkıntı yaşarız değil mi? İşte bu da dilin sürekli değişim ve yenilenme içerisinde olduğunu gösterir. Doğal bir süreçte oluşmuştur arkadaşlar. İnsanlar arasında anlaşma aracıdır. Yani yazıdan önce insanların birbiriyle iletişim ihtiyacından doğmuştur diyebiliriz. Seslerden oluşan bir ses, bir sistemdir. Kuşaktan kuşağa aktarılabilen ve toplumun çeşitli özelliklerini yansıtan bir kurumdur. Yani arkadaşlar biz burada şunu da söyleyebilir miyiz? Dil aslında bir kültür taşıyıcılığı vazifesini de gösteriyor mu? Gösteriyor. Yani kültürün koruyuculuğunu ve taşıyıcılığını yapan temel bir unsurdur diyebiliriz. E hocam dilin burada menfaatini tabii ki arkadaşlar kültür geliştikçe ne olacak? Dil de gelişecek. İnsanları birbirine yaklaştırarak ne yapar? Milli bir bilinç oluşmasında etkili olur diyoruz. Evet, yazı diline geldik arkadaşlar. Bir dilde birliği, anlaşmayı sağlamak için yazıda kullanılan ortak dile ne diyormuşuz? Yazı dili. Arkadaşlar yazı dili daha çok kitap dili, kültür dili, edebi dil, hatta standart dil olarak da ne olabilir? Anılabilir. Özellikle resmi yazışmalarda, gazete ve dergi yazılarında ne yapıyoruz? Yazı dilini kullanıyoruz. Bugün Türkiye'de İstanbul ağzı nedir? Yazı dilidir. Peki niye İstanbul ağzı yazı dili? Yani Kayseri ağzı değil veya Trakya ağzı değil. Burada arkadaşlar baktığımızda kültürel merkez olma özelliği diye bir şey var. Yani bir e, ülkede neresi kültür açısından en zenginse, en gelişmişse oranın ağzı ne oluyor? Yazı dili oluyor. Hemen bakalım. Aşağı mahallede oturan İsmail'e gittiğim zaman çok heyecanlıydım. Nasıl davranacağımı bilemiyordum. Onunla konuşacağım çok önemli bir takım meseleler vardı. Şimdi bir de konuşma diline geçip aradaki farka bakalım. Günlük yaşamda evde, sokakta, çarşı ve pazarda kullanılan dile konuşma dili denir. Bakın arkadaşlar, gazete, kitap değil mi? Onlardan çıktık, nereye geldik? Ev, sokak, günlük yaşam, çarşı, oralara geldik.
Bu dil doğal olduğu için konuşurken cümlelerimizin kurallı olup olmadığına, kelimelerin doğru sıralanıp sıralanmadığına, söyleyişin doğru olup olmadığına pek dikkat etmeyiz. Yani burada kural işini biraz ne yapıyoruz konuşurken göz ardı ediyoruz. Hemen bakalım. Aşağı mahallede oturan İsmail'e gittiğim zaman çok heyecanlıydım. Nasıl davranacağımı bilemiyordum. Onunla konuşacağım çok önemli bir takım meseleler vardı. <laughs> Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Eğer sokağa inersek ne oluyor? Sözcükler hemen değişebiliyor. Konuşma dili ve yazı dili arasındaki farklara hemen şöyle bir bakalım. Bir ülkede bir yazı dili varken birden çok konuşma dili vardır. Tabii biraz sonra ne yapacağız? Dilin kullanımından doğan türlerine geçeceğiz. Orada göreceksiniz ağızlar var değil mi? Ağızlar işte burada ne oluyor? Birden fazla konuşma dili olduğunu gösteriyor. Konuşma dili doğaldır. Yazı dili yapay bir dil. Aslında burada yapay demeyelim de ne diyelim? Daha çok kurallara bağlı değil mi? Belli kuralları olan bir dildir diyebilirim. Diyebiliriz. Yazı dilinde kurallar varken konuşma dilinde yoktur. Aynen böyle arkadaşlar. Yazı dilinde ne yapıyoruz? Kurallara bağlı kalıyoruz. Yoksa ne oluyor? Yazım yanlış oluyor, noktalama hatası oluyor, anlatım bozukluğu oluyor değil mi? Yazı dilinin kullanım sahası konuşma diline göre oldukça geniştir. Niye? Konuşma dili belli bir bölgeye sıkışmıştır. Mesela Kayseri ağzı. E Kayseri bölgesi işte. Konuşma dili günlük hayatta farklılık gösterirken yazı dili göstermez. Okuma yazma oranı düştükçe dil kullanmada yöresel özellikler çoğalır. Böylece konuşmada ağız, şive ve lehçe farklıdır. Ne yapar arkadaşlar? Görülür diyoruz. Konuşma dili samimi, yazı dili ise nedir? Resmidir diyebiliriz. Evet, dilin kullanımından doğan türlerine şimdi beraber bir bakıyoruz. Bunlar neler? Birincisi lehçe. Bir dilin tarihi gelişim içinde yazılı kaynaklarla izlenemeyen, bakın burası çok önemli, yazılı kaynaklarla izlenemeyen dönemlerinden ayrılmış kollarıdır. Yani arkadaşlar ben bir lehçeye şöyle ya şu lehçe nasıl ayrılmış diye baktığım zaman ne yapamam, bulamam. Çünkü tarihin bilinmeyen dönemlerinde birbirinden ayrılmış. Lehçeler ana dilden ses, şekil, kelime bakımından büyük farklılıklar gösterir. O yüzden arkadaşlar iki tane lehçeyi yan yana koyduğumuzda onların birbiriyle anlaşması oldukça güçtür. Coğrafi değişmeler, kültürel farklılaşma, dilin farklılaşmasında önemli rol oynar. Yani burada arkadaşlar şu iki unsur neymiş? Dilin farklılaşmasında çok önemli rol oynamış. Türkçenin arkadaşlar Yakut Türkçesi ve Çuvaş Türkçesi diye iki tane neyi var? Lehçesi var. Şiveye bakalım. Bir dilin yazılı kaynaklarla izlenebilen tarihi gelişimi içinde ayrılmış kollarıdır. Bakın arkadaşlar şurası önemli. Yani biz bunu artık ne yapabiliyoruz? Böyle yazılı kaynaklarda takip edebiliyoruz. Lehçede olduğu kadar keskin bir farklılaşma yoktur. Ses, şekil ve kelime farklılıkları anlaşmayı engelleyecek kadar ne değildir arkadaşlar? Derin değildir. Kazak Türkçesi, Uygur Türkçesi, Kırgız Türkçesi, Azeri Türkçesi, Gagavuz Türkçesi nedir? Türk dilinin şiveleridir. Ya hocam Türkiye Türkçesi ne? E, tabii Türkiye Türkçesi de bir şivedir arkadaşlar.
Hemen bakalım örneklerimize. Karga karganın gözünü oymaz. Bu Türkiye Türkçesi, yani bizim. Garga garganın gözün çıkarmaz. Hocam bu nedir? <laughs> Gagavuz Türkçesi. Karga karganın gözünü çıkartmaz. Bu da Azerbaycan Türkçesi. Karga karganın közün şokumaz. Hocam şokumaz nedir ya? Vallahi Kazak kardeşlerimiz böyle demiş. Demek ki çıkarmaz demek oluyor. Evet, geldik arkadaşlar ağıza. Bir dilin bir ülke sınırları içerisindeki farklı yerleşim bölgelerinde ses, şekil, söz dizimi ve anlamca farklılaşan konuşma biçimidir. Bakın burası önemli. Konuşma biçimidir. Ağız yörelere göre söyleyiş farklılığıdır. Bu farklılıklar yalnızca söyleyişte görülür. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Kayseri ağzıyla konuşabilirsin. Trakya ağzıyla konuşabilirsin. Ama yazarken yine ne yaparsın arkadaşlar? İstanbul ağzıyla yazarsın. Yani yazı dili aynıdır. Türkiye Türkçesi için Kayseri ağzı, Erzurum ağzı, Trakya ağzı, Rize ağzı gibi çeşitli ağızlar var. Mesela bakalım arkadaşlar. Ne yapacaksın? İstanbul ağzı, ne öğreceksin? Kayseri ağzı. Evet, ne öğreceksin deyince aklıma e, şey geldi. Lisede bir İngilizce öğretmenimiz vardı. Kendisi böyle naif bir e, kadın. İstanbul'dan Kayseri'ye gidiyor. Orada bir arkadaşının evine misafir. Arkadaşın da böyle bir ninesi var. Yaşlı bir nine. E, merhabalaştıktan sonra teyze ne örüyorsun kızım diyor. Tabii bizim hocamız ne örüyorunu daha önce hiç duymadığı için bir şey örmüyorum teyzeciğim, siz ne örüyorsunuz diyor. Teyze kızım onu demiyorum, ne örüyorsun diyor. <laughs> Bizim hoca da ısrarla ben bir şey örmüyorum teyze, siz ne örüyorsunuz diye cevap veriyor. Yani ağız farklılıkları bazen böyle ne olabiliyor arkadaşlar? Komik durumlara neden olabiliyor. Netçen Kütahya ağzı, Netecesun Rize ağzı. Hocam siz neresiniz? Ben Adanalıyım arkadaşlar. Peki siz nasıl söylüyorsunuz? Biz direkt arkadaşlar ne yapacaksın, ne yapacağım? Yani ne yapacağım? Evet, böyle biraz kaba ama ne yapacağım bizim orada daha çok kullanılıyor diyebilirim. Geldik arkadaşlar asıl kaba söyleyişe, yani argoya. Ortak dilin dışında daha çok küçük gruplar arasında kullanılan söz ve söyleyişlerden oluşan özel bir dil. Argo ortak dilin dışında sokakta konuşu oluştuğu için, evet, sokakta oluştuğu için gündelik konuşmalarda pek tercih edilmez. Bir de arkadaşlar genellikle kaba bir söyleyiş özelliği vardır ve eğitimsiz kişiler tarafından sıkça kullanılır. Argo'da ortak dildeki kelimelere özel anlamlar verilir. Bazı kelimelerde değişiklikler yapılır. Örneğin son zamanlarda gençlerin arasında çok duyuyorum. Ya geçen gün bizim işte Ahmet'in telefonu dızlamışlar. Ya bakıyorsun dızlamak argo işte, çalınmış yerine dızlamak diyorlar. Hatta argoda bunun arkadaşlar bir sürü yürütmek, araklamak değil mi? Böyle çeşitli eş anlamları da var. Dilin lehçelerinden, eskimiş ögelerinden ve yabancı kelimelerinden ne olur? Argo, argoda yararlanılır.
Evet, şimdi argo örneklerimiz var. Bir bakalım. Akmak. Hani geceleri akıyoruz diyorsunuz ya. Bu işte biraz tersi. Çabucak savuşmak, ortadan kaybolmak. Orada geceleri akıyoruz derken gitmek var ama burada kaçmak var. Andaval, aptal, ahmak, beceriksiz. Bitirim, çok hoşa giden kimse, yer. Damlamak, bir yere çağrılmadan birdenbire gitmek. Hani bazen deriz ya, ya ne zaman sofraya otursak bu da hemen damlıyor, değil mi? Onun gibi. Kafese girmek, aldatılıp kendisinden çıkar sağlamak, madara olmak, kötü duruma düşmek. Bunu eski Türk filmlerinde çok sık duyarsınız. Şinanay yok demek. Örneğin bir arkadaşınız geliyor. Ya Sinan biraz borç verir misin? İhtiyacım var. Vallahi bende de şinanay. Aynen böyle oluyor. Vartayı atlatmak, tehlikeden kurtulmak arkadaşlar. Geldik şimdi jargona. Aynı meslek veya topluluktaki insanların kullandığı ortak dile diyoruz. Bunlar kendine özgü bir kelime hazinesi oluştururlar ve bunu ne yapar? Sürekli kullanırlar. Örneğin gemicilerde duyarız değil mi? İskele Alabanda gibi veya arkadaşlar yelkenler fora gibi. Doktorların veya sağlıkçıların kendi arasında konuştuğu özel bir dil vardır değil mi? Mesela onlar da ne yapıyor arkadaşlar? İşte eks oldu, üst solunum yolu enfeksiyonu gibi böyle dili bizden farklı kullanıyorlar. İşte bu kendi aralarında kullandıkları dile biz ne diyormuşuz? Jargon diyormuşuz. Evet, burada arkadaşlar şu an kötü zamanlardan geçiyoruz. Ee, sağlıkçılarımıza da Allah kolaylık versin diyorum. Devam ediyorum. Argo'da olduğu gibi o grup içinde sıkça konuşan fikirlerin kısaca ifade edilebilmesi için geliştirilmiştir. Ama argo gibi ne değildir arkadaşlar? Jargon kaba değildir. Bu yönüyle ne oluyor? Jargon ve argo ayrılıyor. Standart ölçümlü dil arkadaşlar, aslında bu standart dil yazı dili diyebiliriz. Bir dili toplum olarak konuşan ve yazanların hep birlikte uydukları, ağız özelliklerinden arındırılmış belirli ölçü ve kurallara bağlı ortak dildir. Ya hocam yazı diline çok benziyor. Evet arkadaşlar, zaten yazı dili de diyebiliriz. Kuralları yazım kılavuzlarında ve sözlüklerde belirtilir. Biz de arkadaşlar ne yapabiliriz? Merak ettiğimiz birçok şeye Türk Dil Kurumu'nun internet sitesinden veya e, Türk Dil Kurumu'nun mobil uygulamasından çok rahat bakabiliriz. Eğitim, hukuk, basın, yayın alanları ile resmi yazışmalarda kullanılır, işlev ve geçerlilik alanı geniştir. Türkiye'de standart dil nedir arkadaşlar? İstanbul ağzıdır. Şimdi bu şu etkinliğimizi yaparak ne yapalım? Konuyu bir pekiştirelim. Doğru ve yanlışları koyalım. Dil sürekli değişim ve gelişim içinde olan bir organizmadır. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Ne demiştim? Sürekli bir değişim vardır. Ülkemizde Ankara ağzı. Ankara ağzı olursa böyle Ankara deriz değil mi? İstanbul ağzı yazı dili ve standart dil olarak kullanılır. O yüzden bu yanlış. Konuşma dilinde dille ilgili kural ve kaidelere uyulmayabilir. Doğru arkadaşlar. Çünkü konuşma dili Kurallara çok da bağlı değil, doğal bir dil. Konuşma dili doğaldır, yazı dili yapay bir dildir. Evet arkadaşlar, bunu aynen böyle madde olarak az önce görmüştük. Yazı dili samimi bir biçimde oluşturulurken konuşma dili daha çok resmi bir söyleyişle oluşturulur. Neydi arkadaşlar? Bunun tam tersi değil mi? O yüzden yanlış diyoruz. Kazak Türkçesi, Uygur Türkçesi, Kırgız Türkçesi Türkçenin şiveleri arasında yer alır. Evet, az önce örneklerini okumuştuk. Doğru. Ya hocam şive deyince benim aklıma hep Karadeniz şivesi geliyor. Arkadaşlar bakın az önce anlattım. O Karadeniz şivesi değil. Neymiş o? Karadeniz ağzı, Ege ağzı, Trakya ağzı. Bakın şive kelimesi toplumda maalesef yanlış yerleşmiş ve yanlış kullanıyoruz. Unutmuyoruz arkadaşlar. Şive deyince aklımıza bir ülke ile başka bir ülke, değil mi? Onlar gelecek ama ağız deyince aynı ülkenin içerisinde bir bölge ile başka bir bölge arasındaki konuşma farklılığı gelecek. Bir dilin bir ülke sınırları içinde farklı yerleşim bölgelerindeki konuşma biçimine jargon denir. Tam üstüne bastık. Bakın açıklamasını yaptım. Burada ağızı bize jargon diye vermiş. Yutturamazsınız. Evet, kaba bir söyleyiş özelliği gösteren argo genel olarak eğitimsiz kişilerce kullanılır. Evet, bu doğru arkadaşlar. Özellikle televizyon ekranlarında bazı dizilerde bunları çok rahat görebiliyoruz örneklerini. Lehçede ses, şekil ve kelime farklılıkları anlaşmayı engelleyecek kadar derin değildir demiş. Yanlış arkadaşlar. Lehçe tarihin bilinmeyen dönemlerinde birbirinden ayrılan kollar olduğu için ne oldu? Neredeyse birbirimizi hiç anlamayacak kadar nedir arkadaşlar? Derin farklılıklar vardır. Pardon, az daha buraya doğru yazıyordum. Hemen bunu düzeltiyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum? Yanlış yazıyorum. Evet, standart dilin kuralları yazım kılavuzlarında ve sözlüklerde belirtilir. Bu da doğru diyoruz. Evet, böylece konumuzu pekiştirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi geçelim iletişimin tanımı ve özelliklerine. İletişim nedir? Bir bakalım. Gönderici ve alıcı konumundaki iki insan ya da insan grubu arasında gerçekleşen duygu, düşünce, davranış ve bilgi alışverişine iletişim denir. Şimdi bazen soruyor öğrenciler, ya hocam iki kişi böyle mesela karşı karşıya geldi. Bir tanesi diğerinin yüzüne baktı ama diğeri kafasını çevirip gitti. Burada iletişim var mıdır? Vardır arkadaşlar. Çünkü kafasını çevirip geçen diğerine bir mesaj verdim. Ben sana bakmak istemiyorum gibi. İki varlık var mı? Var. Etkileşim var mı? Var. Yani burada bir alışveriş, bilgi alışverişi var mı? Var arkadaşlar. Birlikte yaşayan insanların anlaşma ve paylaşma zorunluluğu sonucunda iletişim ortaya çıkmıştır. Eski çağlardan günümüze gelinceye kadar pek çok aşamadan geçmiştir. İlkel, ilkel insanlar bir takım sesler çıkararak ateş ve dumanla işaretleşerek iletişim kurmuşlardır. Daha sonraki dönemlerde posta güvercini kullanmıştır. Günümüzde de bakıyoruz arkadaşlar. İletişim hayli gelişmiş durumda değil mi? Artık yani internet ortaya çıktığından beri çok hızlı bir iletişim ortamı var.
İletişimin ögelerine bir bakalım şimdi beraber. Bir iletişimin gerçekleşebilmesi için gönderici, alıcı, ileti, kanal, geri bildirim yani dönüt, kod ve bağlam gibi ne vardır arkadaşlar? Temel ögeler vardır. Nedir bunlar? Sırasıyla bir bakacağız. Kaynak. Şu an arkadaşlar ben mesela ne yapıyorum? Size ders anlatıyorum değil mi? Siz de benim karşımdasınız. Ben size ders anlatırken ne yapıyorum burada? Kaynağım değil mi? Bilgi gönderiyorum. İşte bir iletiyi mesajı oluşturan ve bir kanal ile hedef kitleye ulaştıran birimdir. Duygu, düşünce, istek ya da bilginin iletilmesinde sözü söyleyen kişidir. Yani şu an bu videoda kaynak benim. Alıcı, duygu, düşünce ve isteklerin iletildiği, aktarıldığı kişi ya da topluluktur. İşte arkadaşlar burada hedef kitlemiz ne? Tabii ki siz öğrenciler değil mi? Alıcı burada siz oluyorsunuz. İleti mesaj, gönderici ile alıcı arasında aktarılan duygu, düşünce, istek ya da bilgidir. E arkadaşlar sabahtan beri size anlattığım her şey ne oldu burada o zaman? İleti mesaj oldu. Kanal, iletinin alıcıya ulaşmasında kullanılan yol ve araçtır. Işık, hava, ses gibi iletiyi alıcıya taşıyan kanaldır. İnsan duyu organları iletiyi alır ve anlamlandırır. E baktığımızda ben ne yaptım arkadaşlar? Buraya size sesle değil mi? Şu an birçok şeyi, bilgiyi gönderiyorum. Dönüt geri bildirimse arkadaşlar iletişim sürecinin son aşamasıdır. Yani ben size bir bilgi verdiğimde ha evet falan diyorsanız orada ne oluyor arkadaşlar? Bana dönüt yani geri bildirimde bulunuyorsunuz. Ya hocam siz dönütü görmüyorsunuz diyenler olabilir. Hissediyoruz arkadaşlar. Göndericinin iletisine alıcının verdiği karşılıktır. Gönderici iletinin anlaşılıp anlaşılmadığını geri bildirim sayesinde öğrenir. Ve siz de geri bildirimlerinizi arkadaşlar bize gönderebilirsiniz. Sıkıntı yok. Evet, geldik kod yani şifreye. İletişimin dil biçimi halinde düzenlenmesi şifrelenmesidir. Arkadaşlar ben sabahtan beri ders anlatıyorum değil mi? Eğer aynı dili konuşmasak burada iletişim gerçekleşebilir mi? Gerçekleşmez. İşte arkadaşlar şu an bizim kullandığımız kod ve şifre neymiş? Türkçe. Yani Türkçe konuşan bir kişinin iletisinin alıcı tarafından anlaşılabilmesi için alıcının da ne olması lazım? Türkçe bilmesi lazım. Bağlam iletişime katılan tüm unsurların birlikte meydana getirdikleri ortama denir. Arkadaşlar bizim şu an bağlamımız ne? Tabii ki PARAF Akademi kanalı. Şimdi şuradaki örnek metnimizi beraber bir inceleyelim. Öğretmenle parmak kaldırarak söz isteyen öğrenci arasında sınıfta şöyle bir diyalog geçer. Öğretmen, güneş sistemi ile ilgili araştırma yaptın mı? Öğrenci, evet öğretmenim yaptım. Bakın arkadaşlar bu iletişimde öğretmen nedir? Tabii ki gönderici. Öğrenci nedir? Alıcı. Peki öğretmenle öğrenci ne yaptı? Konuştular değil mi? O zaman ses dalgaları nedir arkadaşlar? Kanal. Türkçe burada nedir? Kod. Çünkü aynı dili konuşuyorlar değil mi? Sınıf nedir? Bağlam. Güneş sistemi ile ilgili araştırma yaptın mı ifadesi ileti. Evet öğretmenim yaptım ifadesi de nedir? Geri bildirim yani dönüt. Evet arkadaşlar şimdi geçiyoruz dilin işlevlerine. Dilin işlevleri göndergesel işlev, heyecana bağlı işlev gibi nedir arkadaşlar? Farklı işlevler vardır. Hocam bu ne demek yani işlev? Biz arkadaşlar bir insana bir şey söyleyeceksek belli bir amaç için ne yaparız? Konuşuruz değil mi? İşte tam burada ne oluyor?
Dilin işlevleri ortaya çıkıyor. Birincisi göndergesel işlev. Arkadaşlar bir insan bir diğerine bilgi gönderir mi? Gönderir. O zaman göndergesel işlev dediğimiz şey neymiş? Bir şeyi açıklamak, bilgi vermek, bir düşünceyi aktarmak diyebiliriz. Yani başka bir ifadeyle dilin bilgi verme işlevi diyebiliriz. Örnek cümlemize bakalım. Nergis, Nergisgiller familyasından Narcissus cinsinden bitki türlerinin ortak adı. Bu bitkilerde sap yirmi seksen santimetre kadar yükselebilmektedir. Bakın arkadaşlar bize burada ne yaptı? Direkt nergislerle ilgili bilgi verdiği için dil göndergesel işlevde kullandı. Heyecana bağlı işlev ise göndericinin kendi iletisine karşı tutum ve davranışını belirtir. Yani arkadaşlar burada işin içine ne giriyor? Duygular, heyecanlar, sevinç ve üzüntüler dile geliyor değil mi? Hemen örneğimize bakalım. İnsanı bu dünyadan alıp hayal dünyasına yelken açtıran bir gün batımı manzarası bu. Yani arkadaşlar deniz kenarına oturduk şöyle. Akşam güneş batıyor. O bizi ne yaptı? Heyecanlandırdı. İşte bunu dile getirirken ne yaparız? Tabii ki heyecana bağlı işlevi kullanırız değil mi? Alıcıyı harekete geçirme işlevi, iletinin bir bakıma çağrı işlevi gördüğü bu işlevde amaç alıcıya bir tepki oluşturmak değil mi? Alıcıda bir tepki oluşturmak, davranış değişikliği meydana getirmektir. Mesela arkadaşlar diyorum ki arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra mutlaka aşağıdaki linkten ne yapın? Ee, P D F indirerek konuları şöyle bir gözden geçirin dediğimde sizi harekete geçirmiş oluyor muyum? Aynen arkadaşlar. Kanal kontrol işlevi ise kanalın iletiyi iletmeye uygun olup olmadığını öğrenmek için düzenlenir. Mesela arka tarafta oturan dinleyicilerimiz beni iyi duyabiliyor mu? Veya videoyu izleyen arkadaşlar beni anlayabiliyor musunuz dediğimde kanalı kontrol etmiş oluyoruz. E, dil ötesi işlev, dili açıklamak, dille ilgili bilgi vermek için düzenlenen iletilerde kullanılır. Mesela özneyi bulmak için yükleme, kim veya ne sorularını sorarız derken ben dilin kendisinden bahsettim mi? Evet. O zaman ne oldu arkadaşlar? Dil ötesi işlevi oldu. Şiirsel sanatsal işlevse bir iletinin iletisi kendisinde ise dil şiirsel işlevde kullanmıştır. Ya hocam ne demek bu? Bu durumda ileti kendi dışında herhangi bir şeyi ifade etmez, yansıtmaz. Ya hocam ne diyorsunuz? Basit arkadaşlar. Şiiri okuyoruz. Amaç oradaki şiiri değil mi? Bize ulaştırmaksa o zaman burada ne vardır? Yani sanat yapmak, estetik böyle bir haz oluşturmak varsa şiirsel yani sanatsal işlev vardır diyoruz. Hemen bakalım. Kandilli'de eski bahçelerde akşam kapanınca perde perde bir hatıra zevki var kederde. Görüyorsunuz arkadaşlar ne oldu? Şöyle şiirimizi okuyunca sanatsal bir işlev metninde görmüş olduk.
Şimdi doğru yanlışı ne yapalım arkadaşlar? Bilgilerimizi şöyle bir pekiştirelim. İletişim eski çağlardan günümüze kadar pek çok aşamadan geçmiştir. Doğru mu? Tabii ki arkadaşlar doğru. Kurum ve kuruluşların kullandığı her türlü sembol, şema, amblem gibi işaretler birer iletişim aracıdır. Evet arkadaşlar, insanlara bilgi ulaştırır. Bu da doğru. Gönderici ile alıcı arasında aktarılan duygu, düşünce, istek ya da bilgiye kod denir. Arkadaşlar kod muydu yoksa, evet bekliyorum cevapları. Aynen öyle, ileti değil mi? O yüzden bu yanlış oldu. Bakkala iki ekmek verir misin diyen Mehmet iletişimde alıcı konumunda olur mu arkadaş? Söz bir kere Mehmet'ten çıkıyor. Adam kaynak değil mi? Bilgi gönderiyor veya bir ileti gönderiyor. O yüzden bu da yanlış oldu. Radyo, televizyon, telefon, internet, gazete gibi iletişim araçları iletişimi güçlendirmiş ve ona yaygınlık kazandırmıştır. Evet, bunu az önce söylemiştim. Doğru diyoruz. Bu parçada iletişimle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım nasıl bir iletişim örneğimiz var. Zeynep Beyazıt Meydanı'nda karşılaştığı bir turistin İngilizce Sultanahmet için bu tarafa mı gitmem gerekiyor sorusuna İngilizce evet cevabını vermiştir. Turist gönderici mi arkadaşlar? Evet, Zeynep'e bir soru sordu değil mi? Gönderici. İngilizce kod mudur? Evet, her ikisi ne yaptı? İngilizce konuştu. Beyazıt Meydanı kanal mıdır? Bir dakika, bunlar konuşuyorlar değil mi? O zaman kanal ne? Ses, dil. O zaman ne oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Beyazıt Meydanı burada bağlamdır. Yani iletişimin gerçekleştiği ortamdır. O yüzden bu söylenemez. Cevabımız Ceyhan dedik. Evet, bir sonraki örneğimize bakıyoruz. Bu özellikler dilin kullanımından doğan aşağıdaki türlerin hangisiyle ilgilidir? Bakalım. Daha çok belli bir zümrede ve küçük gruplarda kullanılır. Yani bu argo da olabilir, jargon da olabilir. Kaba bir söyleyişle, ha bakın argo ile jargonu ayıran en önemli özellik ne demiştim? Kaba söyleyiş jargonda yoktu değil mi? O yüzden üçüncüyü de okuyayım, yine de garanti olsun. Dilin lehçelerinden, eskimiş ögelerinden ve yabancı kelimelerden yararlanır. Evet arkadaşlar. Direkt ne oldu cevabımız? Ceyhan, yani argo oldu. Evet arkadaşlar, Paraf Akademi'de bir konumuzun sonuna geldik tekrar. Yine görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Paraf Akademi'de kalın.